Ben tam olarak bilmiyorum bu protez nedir, platin nedir? Kısaca bir bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii şimdi protez insan vücudunda çeşitli eklemlere uygulanabilen bir ameliyattır. Bu diz eklemi olabilir, kalça eklemi olabilir, omuz eklemi olabilir. Bunlar en çok yapılan bölgeler. Dirsek, el bileği veya ayak bileği gibi daha nadir yapılan protezler de vardır ama bunlar daha çok tümöral nedenle olan protezlerdir. Protezin anlamı eklemin değiştirilmesi anlamına gelir ama eklemin sadece kıkırdak yüzlerinin değiştirilmesidir. Temelde halk arasında bana protez takıldı veya işte bana protez ameliyatı önerildi denildiğinde normal kıkırdak yüzeylerinin aşınmasından doğan rahatsızlığın giderilmesi için yapılan ameliyattır. Tabii ki halk arasında takma bacak, takma kol gibi bazı rahatsızlıklar veya sakatlıklar veya işte gazilik nedeniyle kolu bacağını kaybeden vatandaşlar var. Şimdi bunlara da protez takılıyor da bunlar dıştan takılan ektoprotezler esasında. Ama genel anlamıyla protez, Türkçe olarak kullandığımız protez lafını tabii ki bizim ortopedik cerrahide biz protezi eklemin içine, vücudun içine takıyoruz. Platin halk arasında yerleşmiş bir laf ama esasında genel ad implanttır. İmplant deyince akıl bazen dişlere gidebilir. Şimdi her sektör kendine göre bir terminoloji geliştirmiş. İmplant da tüm malzemeleri kapsar. Protezden tutun en küçük vidaya kadar, çivilere kadar, plaklara kadar hepsini kapsar. Yani protez daha alt grupta kalıyor, platin daha genel bir isim.
Bir doktor teyzemin oğlunun dizine sıvı verdi, biraz daha devam etti gibi böyle sağdan soldan duyduğumuz şeyler var. Protezin yerine geçecek başka bir tedavi yöntemi var mıdır? Korkuları yenmek için o alternatif çözüm uygulanabilir mi?
Protez ameliyatı son nokta ameliyattır. Hasta bütün tıbbi tedavileri denemiştir veya doktorları önermiştir. İlaç kullan, fizik tedavi gör. Diz protezi ise söz konusu dizine sıvı verelim veya işte kök hücre son günlerde moda olan bir tedavi şekli, güncel bir tedavi şekli kök hücre yapalım. Bütün hepsi denenmiştir. Başarılı olunamamıştır. Hasta mutlu değildir. Ve bunun sonunda da artık hastanın yaşı ve beklentileri göz önüne alıp o zaman protez ameliyatını öneriyoruz. Hastaların tabii ki korkuları olacaktır. Ama hastalara şunu söylemek lazım. Bütün tıbbi tedavilerin denenmiş olmasını tavsiye ediyoruz. Yani ben dizim ağrıyor, 2 aydır protez için geldim. Öyle bir şey olamaz. 2 aylık bir diz ağrısıyla veya kalça ağrısıyla bir insan ameliyata gidemez. Evveliyatı vardır. 10 yıldır, 15 yıldır benim dizim ağrıyor. Ara sıra hap kullanıyorum. Ara sıra da 2-3 sefer dizime iğne yaptırdım. Ben biliyorum rahatsızlığımı. Artık geceleri uykudan uyanıyorum. Yürüyemiyorum. İşimi yapamıyorum. Hasta ameliyata biraz daha yakındır.
Bir sabah programında bir hocamız alet edevatları gösterdi. Sonrasında nasıl protezin takıldığını gösterdi. Yani sizce bu ameliyattan korkmalı mıyım ben?
Her ameliyattan korkmak lazım tabii ki. Garantili bir iş yoktur. Ben hep hastalarıma da söylüyorum. Garantiyi Allah verir.
Bana soruyor hasta, garanti var mı? Garanti yok. Bir iş olacaksa bilimsel çerçevede hasta incelenir. Tecrübeli bir hekim tarafından da tam teşekküllü bir hastanede bu ameliyat olunur. Yoksa marangozhane gibi veya işte alet edevatları öyle şov yapmaya tabii ki gerek yoktur ama malum medya artık bunları kullanıyor. Yoksa bizim ameliyatlarımız hoş ameliyat değildir. Öyle ben oturayım da seyredeyim tarzında bir ameliyat değildir. Kapalı bir ameliyat değildir. Açık bir ameliyattır. Kanlı canlı bir ameliyattır. Dolayısıyla hastaların çok detay bilmesine gerek yoktur. Ameliyatın tekniği konusunda işte nereden kesiyorsun, nereye yapıyorsun? Yani hastalar hekim değil. Hasta hastalığını hekim hekimliğini bilecek. Ben şunu da öğreneyim. YouTube'dan izledim, gece uyku girmedi gözüme. İzlemeyeceksiniz. Bu kadar basit. Her şeyi merak ederseniz hiçbir şey yapamazsınız. Araba nasıl yapılıyor deyip de ben araba fabrikasını mı inceleyeyim şimdi? Korku olacak. Ama ne diyorum? Bütün tıbbi tedaviler denenmiştir. Artık hasta muzdariptir bu şikayetten ve bilimin sunduğu bize bu ameliyat %95'in üzeri başarı getiriyor. Demek ki bu ameliyat olunur. Daha da korkuyorsa zaten korkan hasta diyorum, ameliyat olma.
Protez sonuçta yabancı bir madde. Malzemenin vücuda uymama gibi bir durum var mı? Yani vücudun kabul etmemesi gibi bir durum.
Bu durum enfeksiyon demektir. İşte vücudum kabul etmedi, öyle bir şey yok esasında. Çok nadir görülen kullandığımız implantlara bağlı alerji. Bunlar literatürde var ancak pratik hayatta karşımıza, ben 20 küsur yıldır bu işi yapıyorum. Ben daha protez alerjisi veya platin çiviye karşı bir alerji olan bir hasta görmedim, okumadım da. Ama enfeksiyon tabii ki görüyoruz, yaşıyoruz. Başka yerde olan hastalar da geliyor. Tedavisi yapılacak. Tıbbi tedavisi yapılacak.
Peki hocam bu ağrılı bir süreç mi?
Değil. Şimdi beynin olayı algılaması bir yıl sürüyor. Ana merkez beyin. Beyin önce olayı kabul ediyor, ondan sonra hasta daha çok kendine güveniyor. Hiç ameliyat olmamış gibi hissediyorum lafını hasta bize en az bir yıl, 6 ay, bir sene sonra söyler. Bu da normal bir süreçtir. Ama hasta yürüyebildiğini, kıvırabildiğini, kullanabildiğini görünce eklemini, diz veya kalça için söylüyorum bunları, o zaman hasta kendine zaten otomatikman güven duyuyor.
Hemen yürüme gerçekleşir mi? Yani hemen yürüyebilir miyim?
Tabii ki. Protez ameliyatı yapmanın amacı zaten hastayı yataktan kurtarmak veya işte koltuk değneğinden kurtarmaktır. Sadece ağrıyı kesmek değil. Bu hasta ertesi gün ayağa kalkıp yürüyecek ki hem komplikasyonlar olmasın hem de hasta bir an önce rehabilitasyon sürecine girsin.
Nedir bu komplikasyon?
Komplikasyon adı üstünde yabancı bir kelimeden Türkçe'ye girmiş ama daha karmaşıklaşması işin. İlacın yan etkisi gibi düşünün. Bazen de istenmeyen etkiler olur. Bu da enfeksiyon gibi, kemikte kırık olması, emboli çağımızın en çok bilinen ameliyat sonrası komplikasyonlarından akciğere emboli atması, beyne emboli atması yani pıhtı atması.
Evet.
Yani bunlar görülebilecek komplikasyonlardır. Her şey öngörülemez. Kimde enfeksiyon olacak, kimde emboli atacak. Anca yatkın olan bünyeler vardır. Biz onları önden tespit ediyoruz. İlaçlarını ona göre düzenliyoruz. Tam teşekküllü, tam steril ortamda da ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz.
Yani ameliyattan sonraki süreçte ağrı hissetmem normal mi? Yani
Tabii ki.
Ağrı?
Gerekir mi yani?
Hayır. Ağrı zaten olacak. Ağrısız bir ameliyat düşünülemez. Yani en basit diş çekiminde bile bir süre insanın dişi ağrır. Çekilen bölge ağrır. Ağrı kesici, hatta biz narkotik ağrı kesici veriyoruz. Bunlar çok ciddi ağrılardır. Doğum yapan hastalar ben böyle ağrı görmedim der bazısı. Tabii her hastanın ağrı eşiği de farklı. Herkesin ağrı algısı da farklıdır ama yenilmeyecek bir ağrı yoktur.
Endişelendiğim takdirde sizin yanınıza gelmem gerekir mi? Ben de işte ağrı çok fazla.
Ameliyat sonrası belli bir süre, kimisi bir ay, kimisi 2 ay, 3 ay bu ağrıları duyabilir. Tabii ki kontrollerde çok aşırı şiddetli ağrı, şişlik o kontrol gerektirir. Yürüyebiliyorum ama çok ayakta kaldım mı ağrım oluyor diyen hastayı da hani çok evhamlanmaması lazım. Makul ve mantıklı gitmesi lazım. Yormaması lazım. Protez ameliyatı oldu demek 18-20'lik hayatına geri dönüyor anlamına gelmez. Bir insanı siz başkasına mahkumiyetten kurtarıyorsunuz.
Evet. Peki hocam bu ameliyat takribi ne kadar sürüyor? Kaç saat sürüyor?
Yapan cerrahın tecrübesine göre değişir. Bir diz protezi iyi bir elde yaklaşık yarım saat 45 dakikada yapılmaktadır.
Şimdi ben birkaç operasyon daha geçirdim. Bazılarında sadece operasyon yapılacak bölgeyi uyuşturdular. Bazılarında komple uyuttular beni.
Tabii bu hastaya göre değişir ama bizim genelde tercih ettiğimiz bölgesel uyuşturma dediğimiz belden yapılan iğnelerdir.
Bunda ne yapıyorsunuz?
Epidural kateter ve spinal anestezi uygulanmakta. Daha sağlıklı ve hasta için daha konforludur. Uyanık oluyorsunuz.
Uyanık olacak.
Genelde yalnız damardan sedasyon dediğimiz sakinleştirici veriliyor.
Hı hı.
Hasta sakin, kendini yarı uykulu yarı uyanık gibi hissediyor.
Anladım.
Narkoz yok ama hasta bir şey de hissetmiyor tabii ki.
Bu beni biraz rahatlattı yani. <laughs> Bazıları böyle iltihap kaptığından falan bahsediyor.
Tabii.
Bu iltihap kaptığında ne oluyor?
İltihap kapma şöyle, ilk yıl olan enfeksiyonlar hastane kaynaklıdır. Tıbbi veriler bunu gösteriyor. Bir yıldan sonra olanlar hasta kaynaklıdır.
Hı.
Hastanın vücudundaki bir enfeksiyon odağından kan yoluyla mikrop oraya gider. Ama ilk yıl olan enfeksiyonlarda genel kaide hastane kaynaklıdır.
Enfeksiyon durumunda takılan protezin tekrar çıkarılma olasılığı var mı?
Tabii ki enfeksiyon, gerçek bir protez enfeksiyonunda implantın çıkarılması, protezin çıkarılması ve iki aşamalı bir ameliyatı gerekmektedir.
Enfeksiyon kaynaklı. Kaç günde iyileşirim ben? Kaç günde hastaneden çıkarım?
Diz protezi veya kalça protezi yaptığımız hastaları 2 günde ben taburcu ediyorum. Ertesi gün ayağa kaldırıp tuvalete yürür hale getiriyoruz. 48 saat dolumunda da taburcu ediyoruz.
Bizim apartmanda bir komşumuz var Ayşe abla. Ben protez takılacak falan dediğim zaman aman sakın dizini bükme, metal yerinden oynar falan gibi şeyler söyledi.
Öyle bir şey olacak olsa zaten bu ameliyatı niye yapalım? Tabii ki temkinli olacağız, hareket edeceğiz ama tutup da 80-90 kilo, 100 kilo olmayacağız. Kilomuzu vereceğiz. Varsa fazlalığımız onları vereceğiz. Ağır torbalar taşımayacağız. Ev işini ağır yapmayacağız. Kollayacağız kendimizi, hareketsiz de kalmayacağız.
Protez nasıl bir malzeme?
İnsan vücuduna uyumlu metalden oluşur. Bu kobalt krom, titanyum ve araya konan insert dediğimiz plastikten oluşur.
Alışveriş merkezlerinde falan X-ray'den geçerken ötme olasılığı var mı?
Tabii ki çoğu ötüyor. Havaalanlarında öter. En çok bize sorulan soru. Evrak verecek misiniz diyorlar. Türkiye'de öyle geçerli bir kimlik kartı yok. Hani ben protez ameliyatı oldum. Buyurun bu kimlik kartınız. Öyle bir şey yok. Çok çok dedektörden geçeceksiniz. Ameliyat yerinizi göstereceksiniz.
Yani protez Böyle tek tip mi? Farklı farklı çeşitleri var mı? Ya da devlet mi üretiyor, tek bir firma mı üretiyor?
Tabii ki, tabii ki. Yok, hayır. Tüm dünyada bu işi yapan büyük firmalar var. Çok milyarlarca dolarlık firmalar var.
Hı hı.
Türkiye'de üreten büyük firmalarımız var. Doktorun tecrübesi. Ben yıllardır bu markayı kullanıyorum, bir sorun yaşamadım diyorsa o hekime güvenmek lazım. İlla şu marka kullanılmalıdır diye bir kaide yoktur. Bu protez dışında ben protez takmıyorum diyen hekim biraz yanlı düşünüyordur. Binlerce kere o protezi kullanmıştır. Firmaya güvenmiştir ve ciddi bir sorun yaşamamıştır. O platin kullanılır. Çok çeşitleri vardır. Onlar daha çok uzman hekimlerin bilmesi gereken konulardır. Önemli olan burada hekimi iyi seçmek, hastaneyi iyi seçmek ve doktora güvenmektir.
Bir arkadaşımın annesinde de varmış bu protez. Bundan yaklaşık 15-16 sene önce takılmış. Biraz da kilolu olmasına rağmen hani yürüyüşüne de gidiyor, tüm işlerini kendi çapında rahat rahat da görebiliyor. O marka protezi ben de taktırmak istiyorum gibi. Tamamen hekimin seçiminde mi yoksa ben de seçme hakkım var mı?
Hayır. Şimdi şöyle, insan vücudunun anatomisi herkesin farklı. Kimine bir çeşit protez dizaynı uygundur, kimine uygun değildir. Orada hekim hastanın kemik yapısına göre de, anatomisine göre de o dizaynı seçme hakkına sahiptir veya seçmek durumundadır diyelim. İşte ben de şu markadan istiyorum. Markaya takılmamak lazım. Bu işi çok yapan hekim. Sürekli bu ameliyatları yapıyor. Elinden de güzel bir sonuç çıkıyorsa o hekim zaten o hasta için en doğru protezi seçecektir.
Anladım.
Hastaların yoksa protez arayayım, şu markaymış, şu iyiymiş. Yani o biraz gereksiz bir inceleme.
Bu da şeyde, bu protezin ömrü var mı?
Bunların ömrü yok. Adı üstünde metaldir bunlar.
Hı hı.
Ama insan vücuduna takıldığı için kemiğin erimesi, vücut ağırlığının fazla olması gevşeme dediğimiz durum yaratır. Yani protezle kemiğin uyumu bozulur. O zaman da ne oluyor? Gevşemiş diyoruz. Hadi gel değiştirelim diyoruz. Çok nadirdir araya konan plastiğin kırılması, protezin dayanmaması bir tek odur. Çok nadir de olsa değiştirilir.
Bu hep kalacak bir şey yani, değil mi?
Kalıcıdır. Ben memnun olmadım, geri dönüşü olsun.
Hı.
Yok, öyle bir seçenek yok.
Ha. Mesela nasıl yatmalıyım ben?
Yatma şekli fark etmez. Önemli olan hastanın ilk rehabilitasyon aylarını, bu 1-1,5 ayı kapsar. Bunları güzel geçirirse hasta zaten yatakta normal davranır, yürürken normal davranır. Sadece ağır işler, ağır kilolar, onlardan kaçınması lazım.
Egzersiz dediniz ya, süresi boyunca egzersiz hemen başlıyor mu?
Eğitim veriliyor tabii, eğitim veriliyor. Fizyoterapistler eşliğinde hasta bunları öğreniyor, hasta yakını öğreniyor. Evde de bunu hasta yakını hastaya uygulamak durumunda, tek başına hasta çalışamaz.
Buradan çıktıktan sonra peki bandajdır, dikiştir, bunlar ne zaman çıkartılıyor?
Onları genelde 20. gün kontrolüne çağırıyoruz. Ben kendi adıma pansuman bir daha yaptırmanıza gerek yok diyorum. Hasta eve gidince yıkanabiliyor. Çünkü ben estetik dikiş kullanıyorum genelde. Hem enfeksiyon olasılığı daha düşük, hasta konforu yüksek, dikiş alma derdi yok ve yıkanabiliyor hasta. En büyük şey konforu.
Süper. O iyi, hareket Verecek misiniz?
Tabii ki burada öğrettiğimiz şeyleri yazılı olarak veriyoruz.
Anladım. O süreç boyunca herhangi bir sizden bağımsız olarak tekrardan böyle bir fizik tedavi vesaire
20. gün kontrolü esastır. Ondan sonra doktor eğer hastanın rehabilitasyon sürecinin iyi gittiğini düşünüyorsa devam etsin böyle der. Veya eğer ki hasta rehabilitasyon sürecine çok uyum sağlayamıyorsa, hasta yakınında katılamıyorsa bu işe, o zaman fizik tedaviye gönderiyoruz.
beslenme açısından hani işte kemik suyu içersem şöyle olur falan diye.
Hayır hayır. Proteinden zengin beslenin diyorum. Alakası yoktur. Kolesterol yüküdür, başka bir şey değildir.
Hı hı.
Proteinden zengin beslenin diyoruz, o kadar.
Hı hı. Protez takılı birine ameliyattan sonra nelere dikkat etmesi lazım? Ev yaşamı.
Ağır iş ve ağır yük dışında şey serbest.
Hani ev işi bilmem ne, onlar yapılabilir.
Serbest, sıkıntı yok tabii ki.